Oh yeah, oh boy, this shit banging.
Gökyüzüne bak, ışıklar altında başka bir dünya var, hayal et buna. Kalbimde bir arzu, sessizce yükselirim. Her adım kaybolan bir iz, beklerim. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın, bir umut var. Bir umut daha düşer rüya gibi. Yollarımı ararım, kimseye söylemem. Ekstra hayallerim içinde biriken. Ekstra hayaller, başka bir evren. Sonsuzluğa yolculuk, gözlerimde yansıyan. Bu kalp bir tek seninle çarpar. Bir hayalini yakalayabilsem, yükseklere, yıldızlara varsam. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın, bir umut daha düşer rüya gibi. Yolları ararım, kimselere söylemem. Ekstra hayallerim hep bir anda biriken.
Oh yeah, oh boy, this shit banging.
Gökyüzüne bak, ışıkları altında bir başka dünya var, hayal et buna. Kalbimde bir arzu sessizce yükselir. Her adımda kaybolan bir iz beklerim. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın, bir umut daha düşer rüya gibi. Yolları ararım, kimseye söylemem. Ekstra hayallerim içinde biriken. Yeah. Yeah. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra.
Oh yeah, oh boy, this shit banging.
Gökyüzüne bak, ışıklar altında başka bir dünya var, hayal et buna. Kalbimde bir arzu, sessizce yükselirim. Her adım kaybolan bir iz, beklerim. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın, bir umut var. Bir umut daha düşer rüya gibi. Yollarımı ararım, kimseye söylemem. Ekstra hayallerim içinde biriken. Ekstra hayaller, başka bir evren. Sonsuzluğa yolculuk, gözlerimde yansıyan. Bu kalp bir tek seninle çarpar. Bir hayalini yakalayabilsem, yükseklere, yıldızlara varsam. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın, bir umut daha düşer rüya gibi. Yolları ararım, kimselere söylemem. Ekstra hayallerim Hep bir anda biriken.
Oh yeah, oh boy, this shit banging.
Gökyüzüne bak, ışıkları altında bir başka dünya var, hayal et buna. Kalbimde bir arzu sessizce yükselir. Her adımda kaybolan bir iz beklerim. Hep bir adım uzak, hep bir adım yakın. Bir umut daha düşer rüya gibi. Yolları ararım, kimseye söylemem. Ekstra hayallerim içinde biriken. Yeah. Yeah. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra. Hayaller. Ekstra.